Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Bu 12. bölüm. Evet, artık skinsiz premiumumu kullanmayacağım. Görkem abim sağ olsun, baktım video atmış. Premium kazanılıyormuş bedavadan. Ben de dedim yani niye geçmeyeyim, niye etmeyeyim. Geçtim. Kız ama şimdilik kız. Bir dakika pardon. Şimdilik kız böyle. Evet, başladı. Ben sonra gösteririm. Bir boş yer bulalım da gösteririm. Hemen geç oldu. Abo. La abo, bir şey alamadık. Allah cezanı versin. La la. Abi ben şuradan yardırıyorum. Arkadaşlar boş yer bulayım. Gösteririm. Zaman kalmadı skinimi göstermek için. Abi bir chestler bulsaydık. Şu adam o tarafa gitti ama chest inşallah yoktu. Aha. İki tane ok çıktı la. <laughs> Şansa bak. İki tane o bu yok hacı yok. Baştan Allah aman Allah korusun, boşver. Ben oraya inmek istemiyorum. Boğulurum boğulurum, aşağı bir kişi iner öldürür beni, ondan sonra da video çıkmaz. Aha chest. Of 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 of. Şimdilik güzel. Bence kötü başladık ama neyse. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Oda baskını yedim. Evet, burada herhalde skinimi gösterebilirim. Değil mi? Evet, gösterebilirim. İşte ama şimdilik kız hani güzel bir skin. Şöyle arkası. Bu da şöyle önü işte. Güzel bir skin olduğunu düşünüyorum. Ama şimdilik yani ben pek kız tercih etmem yani. Erkek olduğumdan dolayı. Neyse. Sonra şey yaparız. Aa, şu şelaleden çıkabilirim aslında. Elmamı mı yesem? Yok ya, ya da yemeyeceğim. Hadi su beni çıkart su. Lütfen. Hadi ya.
La bu arada adam falan geliyor mu hiç bakmıyoruz ha. Anasını şimdi adam arkamdan geliyormuş var ya. Öldürüyormuş beni. Lan baloncuğum bitecek lan, hadi lan. Lan ne zaman şey oluyor? Ha tamam. O çok güzel, çok güzel. Oh oh. İşte tamam, çok güzel. Şimdi buradan çıkabilir miyim? Ve double chest. Double chest var. İyi ki çıkmışız. Double chest var. Hop hop. Ah. Tamam, güvenli bir yer. Abi. Double chest çıktı ama bir bok çıkmadı içinden ya. Abi ender sandık falan bir şey çıksaydı keşke ya. Abi. Neyse bakalım abi. Önümüzdeydik. Yok abi, buradan çıkış mıkış yok abi. Hadi ben şöyle ileriye yardırayım. Aha 4-5 kişi. Buralarda ben bekleyeyim çünkü buralarda kazanırım gibi geliyor. Ay bilmiyorum kazanır mıyım? Şey aman deathmatch'e kalın, ne kazanırım? Bu halde mi kazanacağım ya? Aha chest mi? Abi neyse abi. Uzaktan görme şeyi vardı mı? Neyse sonra düzeltiriz onu. Aha adam gibi bir şey bulduk sonunda abilerim. Tamam. Çok iyi abi. Bir de güzel bir şey kullansaydım yaydan ok. Abi kendimi geliştirmem lazım. Neyse şunu yiyemele. Bu arada beyler Kurban Bayramı yaklaşıyor. Şimdiden Kurban Bayramınız kutlu olsun derim. Oo, abi. Daha çıkmayacağım lan ben. Daha çıkmak istemiyorum ben. Aha. Oo, ev var. Ev dolu. Yes. İnşallah chest vardır. O chest'in içine güzel eşyalarla doldur. Eğer kötü... Ay bence bir kişi var burada. Shift'e bastı bence. Allah kahretsin seni. La abi ya bir chest bile yok. La bir chest bile yok, anlıyor musunuz beni ya? <laughs> Neyse abi. Buralarda ben pek hayrıma giden şeyler yok bence. Neyse.
Abi oklar hiç şey değil ya. Keşke oklar olmasa ama ne bileyim, neyse. Ot da bir doğa şeyi değil mi? Ben doğayı severim. Yani. Abi şimdi oralara hiç gitmeyeceğim. Ben aşağılara doğru gideyim. Ama buradan böyle düşersem tamam, ölmedim. Ya zaten ölmezdim de. Bir şunu yiyemedim. Aa, balığım da gitti. Onlar da sonradan. Aha, deathmatch. Deathmatch abi. Evet. Ok, yaylar, oklar hazırlanıyor. Bom. Abi siz savaşın. Siz savaşın, ben sonradan geleceğim abi. Ben sonradan geleceğim. Siz savaşın abi. Kim şey yaparsa. Aha, ben de oradan gideceğim. Ananı. Anan yanında uç. Lan ananı ya. Abi ya. Böyle bir şey olmaz ya. Of ya. Abi ya. Ama of ya. Abi ya. <laughs> Aa! Of of. Keşke kazanaydım. Abi ama kastı bilgisayar, bir de adamın zırhları güzeldi ya. Bir kastı bilgisayar, çok şey kastı. Lan mouse o tarafa bu tarafa şey yapıyorum, olmuyor, neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.